Herkese iyi günler. Evet. Torun yavrularını size takdim ediyorum. Anneleri Çapar'ın annesi Topalak. İsmini Topalak koyduk bunu. Ve yavruları arkadaşlar. Üç tane. Tamam, tamam kızım, tamam kızım. Tamam kızım, tamam kızım, tamam. Tamam kızım, tamam kızım, tamam kızım. Tamam kızım. Tamam kızım. Hayır, hayır kızım. Sen sen git. Zileli de beni, benimle geziyor. Zileli'ye kızıyor. Zileli hadi yuvana kızım. Bir tanesi ölü doğdu. Dört tane, üç tane çok sağlıklı. Burnun bir ucunda beyaz var hafiften. Tahmin ettiğim gibi. Tamam kızım, tamam, tamam. Tamam kızım, bir şey yok. Tamam güzel kızım. Tamam kızım. Gel al, al kızım. Tamam kızım, tamam. Güzel kızım, tamam. Umarım yavrular gözüküyordur. Topalağın yavrularını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi diğer yavrulara bakacağız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, burada da Yağmur'un yavruları. Gel kızım gel. Dört tane biraz derin mi açmış? Birinin ucu beyaz, bunun dayı soyu. Biraz da biz yardım edelim şöyle. Şöyle yardım edelim. Tamam kızım, tamam, tamam. Tamam Yağmur, tamam kızım. Yağmur'un da dört tane sağlıklı yavrusu var. Hayır. Hayır, hayır. Gel buraya. Çık sen. Hayır. Bak şuna bak. Geç. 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 Şunlara bak ya. Hayır. Topalakla yavruları kıskanıyorlar. Evet. Poşet nereden gelmiş şuraya? Eh, şöyle açalım. Biraz genişletelim. Yalları çok güzel yiyorlar yalları. Evet. Biraz yardımcı olduk Yağmur'a arkadaşlar. Şunları da şuradan.
Yağmur hayır o kızım. Senin görevin yavrulara on numara bakmak. Vallahi toprağı içerisi sıcacık. Gel bakayım kızım, gel gel. Hadi geç. Geç yavruların yanına, geç hadi. Geç. Aferin kızım benim. Bak ama dur yavrular bak. Ha, hepsi yok. Öyle bir şey yaptı ki hepsinin kafa dışarıda. Korktum bir an. İyiler. Çukuru da zaten yavrular ezilmesin diye ve daha iyi korunsun diye açıyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar burada da ayağı sakatlanan Torla Taşovalı'nın kızı. Tamam hayır bir de ee, dur dur Şila, adamcı Şila'yla Torun küçük kızı burada. Yallarını bitti. Tamam tamam. Acil kapatayım, salmamam lazım. Çünkü orta hava soğuk. Biraz daha iyileşmiyor. Yani. Burada da ne göstereyim size? Burada da o bitirmişler. Bunların yalını tekrar edelim. Burada da gözüküyor mu? Gözükmüyor. Karabey'in yavruları arkadaşlar. Şöyle ışık tutayım belki. Gözükür o zaman. Heh. Karabey'in minik yavruları arkadaşlar bunlar da. Karabey ve siyah baba Zotro'nun siyah dişiden olma. Onları da sizle paylaşayım. Ve en son buradan da size Zileli'nin iki tane yavrusunu göstereyim. Arkadaşlar burada da Zileli ve yavruları, onları da sizlerle paylaşayım. Biraz ışık. Evet. Evet, imyonlar. Zileli ve yavrularını da sizle paylaştım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açık bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yalı da göstereyim size. Bugün e, aldığım bongalite kepek oranı çok fazla çıktı arkadaşlar. Yani öbürleri kadar kaliteli değil. Rengi simsiyah oldu resmen. Ee, Bereket Un'un yaptığı bongalite daha kaliteli. Buralarda Bereket Un olarak e, bongalite yapan bir firma var. Onun bongalitesi bundan çok daha kaliteli.
Ee, tabii bunu herkes anlayamıyor. Biz anlıyoruz. Yani bu kalitesi, kepek oranı çok yüksek. Onun için bu iki üç çuvalım var. Bunu bitirip bir daha o almayacağım. Bu Bongalit'den bir daha almayacağım. Çünkü kepek kepeğe yakın bir Bongalite ama fiyatı çok fazla kepekten. Ama bereket bundan sanayi e, Zahiriciler pazarından aldığım Bongalite çok kaliteli. Yani bu bunun oranı çok düşük arkadaşlar. Küreğin sapını kendim yaptım. <laughs> Çok ağır kol yapmak için bitirim. beş kilo vardır yani şu kürek. Ağır bir sap, şöyle göstereyim. Uzun. <laughs> Antrenman için bitirim. Evet, bir, bir kazan verdim, bir kazanım kaldı. Onu da vereceğim şimdi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.